Ya ne yapıyorsunuz? Lastiğim estetik benim. Bakayım hala gidebiliyorum, demek ki patlamamış. Selamlar dostlar. Renkli Pijama'nın yeni bölümüyle sizlerleyim. Bugün Firuze'mize lastiklerimiz geldi. Yeni lastiklerimizi taktırmaya gidiyorum. Artık düz yolda giderken şu kayma olayı insanı korkutuyor yani. Motor hiç tutunmuyor. Bakalım güzel lastikle nasıl sürüş yapabileceğiz. Şu an yani virajlarda vesaire çok korkutuyor yani. O yüzden çok temkinli gidiyorum. Artık son birkaç kilometremiz bu lastiklerle. Tam da trafik saatine denk geldik ama yani lastikler ısınmıyormuş gibi hissettiriyor yani. Ne kadar yol gidersen git tutmuyor. Hadi la! Ya bu yanlamanın zevki de bir ayrı tabii ama bir o kadar da tehlikeli. Belki tutan lastikle de yanlayabiliriz ama en azından kontrol edilebilir bir şekilde. Bunda yani hemen kayıyor yani. Hiç kontrol montrol hikaye.
Bir şıkırtı geliyor. Debriyaj tasından mı geliyor bu ya? Bazen böyle bir tıkırtı geliyor gibi. Debriyaj tasından mı geliyor?
Bunların hepsinde var. Bunların boşlukta mesela sıkınca balata açıyor gidiyor. Eski kasalar daha çok da bundan yine az.
He.
12 kaydırmalı debriyaj ondan dolayı az. Eski kasalar daha çok geliyor, böyle uğultu geliyor. Bunların hepsinde var genetik o. Eski kasalar olsa tas kırıyor.
He.
2016, 2017'ler kırıyor. Bunlar da yok.
Bunda sadece ses yapıyor değil mi?
Aynen ses yapıyor. Bunlar da var hep.
Tamam. Görüşürüz abi, kolay gelsin. Evet dostlar, lastiğimizi taktırdık. Bir 50 kilometre dikkat et dedi. Üzeri mumludur dedi, bakalım. Şöyle bir lastik kendine gelsin. Balansı malansı her şeyi tamam. Jantlarımızda sıkıntı yokmuş. Hepsi kontrol edildi. Yamaha Dadaş Motor Antalya'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Problemsiz şekilde lastiklerimizi taktırdık. Yani taktığım lastik güzel lastik. Yani takabileceğim en iyi lastiklerden birisi Rosso 4 Pirelli'nin. Ama var ya, motorun yolda yürüyüşü bile değişti. Yani diğer lastik orijinal lastiğiymiş üzerindeki. Janttan bile zor çıkarmışlar yani. Öyle bir sertleşmiş ki.
Şehir merkezi ne tarafta ya?
Neresi?
Şehir merkezi ne tarafta ya?
Buradan düz gidince şehir merkezi direkt.
Direkt.
Aynen, hiçbir yere sapma.
Köprünün üstüne.
Nereye gideceksin?
Vallahi bir şehir merkezi içine girelim de.
Yani buradan 2-3 ışık geçtiğin zaman şehir merkezi oralar hep.
Orayı kalabalık yani.
Aynen.
Keşke köprünün üstüne çıkmasaydık orada. Köprünün üstüne direkt gitseydik.
Aynen, daha iyi olurdu. Boşuna trafiği bekleyeceksin şimdi.
Bu da güzelmiş ya maşallah.
Eyvallah abi, sağ ol. Daha güzel.
Kaçlık?
900.
9. Kaç basıyor ya bu?
230 gördüm ben en son.
Bu çekiyor mu?
Çekiyor. Kayıttı.
Devam ediyor he.
Aynen. İyi günler. Şuradan kurtulur muyuz be? Ha abi. Eyvallah reis, adamsın. Dönemeyeceğini bildiği için sağa yanaştı. Artı aynasını dahi kapattı yani kral.
Motor güven vermeye başladı ya. Baksana hani şu gazı versem az önce arkası geliyordu yani. Nice. Beğendim. Hedeflerimize birer birer ulaşıyoruz arkadaşlar. Motoru aldık, lastik değiştireceğiz dedik, lastiği değiştirdik. Şimdi de sırada kask ve mont var. Bakalım aynı anda çözebilirsem ikisini de aynı anda çözeceğim. Olmazsa önce montu alsam daha iyi olacak sanki, şu an üşüyorum çünkü giyinme konusunda yok içine şunu giy, üstüne bunu giy falan. Montun üzerine polar giyiyorum yani. Ne demiştik? Teker teker her şeyi halledeceğiz. Kanala henüz abone olmamış, ilk defa videomu gören arkadaşlar varsa kanala abone olursanız çok sevinirim. Şu an 177 abonedeyiz. Bunu bir 200 yapabilir miyiz arkadaşlar? İlk defa izleyen arkadaşlardan özellikle rica ediyorum. Videoya bir like atıp kanala abone olurlarsa ücretsiz bir şekilde çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Hoş geldiniz. Ne oldu arkadaşlar? Ananı avradını. Oğlum yeni lastik aldım, bir şeyin üstünden geçtim ya. Bu kadar hızlı vedalaşmayayım lastiğimle. Ya ne yapıyorsunuz, lastiğim estetik benim. Bakayım hala gidebiliyorum, demek ki patlamamış.